Kemik erimesine bağlı omurgada, kalçada kırıklar meydana gelebiliyor. Ama kemik erimesinin önlenmesinde de mesela spor yapmak son derece etkili. E şimdi siz
Nasıl bir faydası oluyor mesela? Sadece yani kaslar güçlendiği ve büyüdüğü için kemiklere de destek oluyor gibi mi düşünmemiz gerekiyor yoksa?
hem öyle hem de e, kemiğin kemiğin oluşumuna e, destek olan osteoblast denilen kemik hücrelerinin de daha fazla çalışmasını sağlıyor.
Destek oluyor. Hı. Hı hı.
Kemik yıkımının daha azalmasını sağlıyor. Ya şimdi kırk yaşına kadar siz hiç spor yapmazsanız, şimdi altmış yaşındaki Ayşe, altmış yaşındaki Ayşe teyze boyu bir elli olsun, kilosu doksan kilo olsun.
altmış yaşında teyze demeyelim yalnız.
<laughs> Doğru, Ayşe ablamız diyelim. Doğru, haklısınız.
Ayşe Hanım.
Ayşe Hanım. Ee, altmış yaşında bir elli kilosu var, doksan kilo. Şimdi ve yirmi yaşından otuz yaşından beri bu böyle gitmiş. Omurgaya sürekli olarak e, zorlanmış. E, omurga bir vinçse bu vinçe her zaman çok fazla yük binmiş. Ayşe Hanım hiç oturmasına kalkmasına dikkat etmemiş.
Hmm. Dikkat etmemiş.
E, sürekli Anadolu kadınımız e, çok yoğun e, çalışıyor, e, ağır kaldırıyor.
Hunharca davranmış vücuduna belki yapmamış.
Hunharca hareket etmiş, spor hiç alakası olmamış, adeleler zayıf. Yaşla birlikte, işte yaşın sıkıntılarından bir tanesi şu, şunları söyleyebiliriz belki. Daha aktif olan insanlar yaş ilerledikçe birlikte daha inaktif hale gelebiliyorlar. Yani hareketli olanlar da daha hareketsiz hale gelebiliyorlar.
Çünkü ritim, hayatın ritmi sanki böyleymiş gibi geliyor değil mi? Yani biz yaşlandıkça yavaşlayacağız gibi geliyor.
Aynen öyle.
Ama aslında tam tersini yapmak zor olan.
Yılların getirdiği, e, hayatın getirdiği yorgunluklar, stres, üzüntüler, e, kaygı bozuklukları, ruhi durum bozuklukları, e, işte depresyon, anksiyete, kaygı bozuklukları gibi, işte çoluk çocuk derdi, ekonomik sıkıntılar, e, bunlar da üstüne biniyor.
Evet.
E, böyle olunca evet kırk yaş üstünde bu ağrılar belki bir nebze daha fazla olabiliyor. Tabii ki hmm. yaşın getirdiği ve yıpranma süreci, kireçlenmelerin artması, e, işte adelelerin daha zayıflaması, adele atrofilerinin gelişmesi, fıtıkların ortaya çıkması, demin bahsettiğimiz kanal daralması, bel kayması gibi yıpranma süreciyle ortaya çıkan bir takım durumlar.
Hı hı.
<laughs>
Bittim ya, çöktüm şu an. Şöyle oldu bak, aklım başımıza gelecekleri düşündükçe zaten çıkınca spora gidiyorum, çıkınca zaten direkt zaten spora gidiyorum ya.
Ama işte gelmemesi için zaten gelmemesi için zaten bu tür programların aslında en önemli şeyi bu. Yani o kadar güzel sosyal bir sorumluluk ki aslında bugün şu an bizim de yaptığımız şey. Ya kırk yaşın üzerinde e, böyle bir sağlık, yaşı durdurma şansımız yok ama sağlıklı yaşlanmak bizim elimizde.
Sizlerle birlikte öyle. En çok istediğimiz şey o zaten değil mi? Elden ayaktan kesilmeyelim. Şimdi kemikler zayıflıyor dedik, bir sürü şeye saydık.
E bunda tabii etkisi en büyük şeylerden bir tanesi herhalde kolajenin azalması. Kolajen dokusunun azalması yine sırttaki ağrıyı özellikle menopoz döneminden sonra yine e, nedenlerinden bir tanesi oluyor. Ayrıca östrojen hormonu azaldıkça vücutta iltihaplanma, enflamasyon veya kas gerginliği artabiliyor. Bu da sırt ağrısının bir başka nedeni olabiliyor. Bu nedenle östrojen hormonu azaldıkça sırt ağrısı artabiliyor. Yani menopoz döneminden sonra sırt ağrısı eğer spor yapmıyorsak, değil mi? Eğer hareketsiz bir yaşam yaşıyorsak kaçınılmaz gibi görülüyor. Bel ağrısının, sırt ağrısından ziyade bel ağrısının bir başka nedeni de osteoartrit. Hocam birazcık anlatabilir misiniz? Nedir?
Ya osteoartrit aslında e, Türkçesi en basit haliyle kireçlenme diyebiliriz buna.
Hı hı.
Şimdi omurga omurlardan oluşuyor. Omurların e, iç kısmında demin filmde de gösterdiğimiz diskler var.
Hı hı.
Şok emici yapılar var. Omurganın yan tarafında da aynı e, ellerde olduğu gibi, aynı dirsekte, omuzda olduğu gibi eklemler var. Ve biz bütün hareketlerimizi bu eklemlerle birlikte yapıyoruz. Ee, çok sedanter bir yaşam, e, çok hareketsiz bir yaşam, kilonun fazla olması, işte menopoz sonrası östrojen desteğinin azalmasıyla birlikte e, kireçlenme dediğimiz tablo ortaya çıkıyor. Eklem içindeki kireçlenmeler ortaya çıkıyor. Diskler, omurlar arasındaki şok emici yapılar e, bizim hareketlerimiz esnasında e, bir amortisör vazifesi gören e, buradaki diskler içindeki sıvıyı kaybetmeye başlıyor. Sıvıyı kaybettikçe işte disk dejenerasyonu, fıtıklaşmanın ilk aşaması. Sonraki aşamalarda geriye doğru, sinire doğru e, taşmalar e, meydana geliyor. E, osteoartrit dediğimiz şey aslında bir kireçlenme tablosu. Ya omurga e, sevgili Çağla, e, evet bizim vücudumuzu taşıyan bir kolon, bir sütun, biz hareketlerimizi bununla yapıyoruz. Ama daha önemli vazifesi ne aslında biliyor musun? Arka tarafta sinirler var. Omurga bu sinirleri koruyan bir kalkan aslına bakarsanız. Hmm. Ve eğer siz vücudunuza dikkat etmezseniz, demin çok güzel söylediğiniz gibi hor kullanırsak, omurga bu e, sinirleri korumak için o kalkan vazifesiyle e, bir muhafaza e, mekanizmasını devreye sokuyor.
Hmm, koruma altına alıyor ve
Koruma altına almaya çalışıyor. Ve kireçlenme dediğimiz tablo aslında omurganın siniri korumak için ortaya koyduğu bir savunma mekanizması. Ve siz vücudunuza dikkat etmediğinizde, omurgaya çok fazla yük bindirdiğinizde o zaman işte kireçlenme daha fazla oluyor.
yani o, bu o zaman ağır kaldırma mesela o zaman aşırı ağırlık kaldırma gerektiren sporlar için de geçerli. Belki de iyi bir şey yaptığımızı düşünürken kireçlenmeyi de orada bir olay oluyor diye kendini koruma altına aldığı zaman kireçlenmeyi de tetikleyebilir o zaman.
Tabii ki belirli bizim yaptığımız tüm sporlarda omurgaya binen yükü arttırmadan, omurgaya binen eklemlere, adelelere, disklere binen yükü arttırmadan sporlar yapmamız lazım.
Arttırmadı, evet. Tamam.
Halter sporu omurga sağlığı için son derece yanlış bir spordur. Mesela bizim spordaki amacımız omurgaya destek olan adaleleri güçlendirmek, Omurgaya binen yükü azaltmak olmalıdır.
Evet, değil mi? Hmm.
Yaptığımız sporlarda da mesela, yani uyarılardan bir tanesi de şu olsun. Biz programın başında bir takım hareketler gösterdik.
Hı hı.
Ama her hareket aslında kişiye özeldir. Her hareket herkese uygun değildir.
Doğru vallahi. Evet.
O hareketi yapıyorsan, yaptığın esnada eğer ağrı duyuyorsa herhangi bir kişi, o hareketin üstüne gitmemek lazım. Bu da yanlış bir inanıştır mesela. Hani ağrının üzerine gidelim.
Evet.
Ağrının hiçbir zaman üzerine gidilmez.
Ağrı güzel uyarıyor bizi. Bize bir dur diyorsa orada durmamız gerekiyor değil mi?
Orada durmamız lazım. Bu ağrı niye olduğu sorgulamamız lazım ve eğer devam ediyorsa sorun varsa niye bu ağrı kaynaklandığının sebebini anlamamız lazım.
Anlamamız lazım. Peki e, kolajen meselesine burada minicik giriş yapayım. Eklemlerden, kireçlenmeden bahsettik. Özellikle menopoz döneminin öncesinde tabii ki başlamak lazım ama bugünden itibaren ben de kemiklerim için bir kolajen kullanmak istiyorum. Kireçlenmeyi geciktirmek istiyorum, yaşlanmamı geciktirmek istiyorum diyenler için hangi kolajen tipini önerirsiniz? Ya da önerir misiniz belki de?
Ya glukoz içinde içinde e, glukozamin dediğimiz e, özel glukozamin M S N e, olarak ifade edilen e, özel kolajenler var. Bu kolajenler bütün eklemler üzerinde gerçekten e, koruyucu etkisi var. Hı. Ama sonuçta bunlar genellikle bitkisel, e, vitamin tarzı şeyler. Bunlar her gün bir tane alınabilir. Hiçbir sakıncası yok.
Hmm.
Ama ben sadece dışarıdan takviye alayım. Demin konuştuklarımızın hiçbirini yapmayayım. Kiloma dikkat etmeyeyim. Hiç aktif olmayayım. Hiç e, her yere e, iki katlı yer hemen asansörle çıkayım.
Hareket etmeyeyim.
Hiç merdiven kullanmayayım. Her yere arabayla gideyim derseniz o zaman e, bu şeyler, sadece bu destekler dışarıdan alacağımız, çünkü çok fazla artık e, piyasada farklı e, markaların çok farklı ürünleri var.
Aha. Doğru. Evet.
Siz kendiniz e, gayret göstermezseniz bunlar sizi e, yeterli düzeyde hiçbir zaman korumayacaktır.
Yattığımız yerden bir işe yaramayacağını da bilelim. Şimdi kadınlar için omurga sırt ağrılarını azaltacak egzersizler, yöntemlerden önce yine kadınlarımızı bir konuyla ilgili uyarmak istiyoruz. Yanlış sütyen seçimi veya korse kullanımı omurgaya zarar veriyormuş. Yapılan birçok çalışmanın sonuçlarına göre yanlış sütyen kullanımı göğüslerin ağırlığına bağlı olarak omuzlarda, sırtta ve boyunda ağrıya, duruş bozukluğuna, kas spazmlarına ve sinir sıkışmasına neden olabilir. Ayrıca daha zayıf görünmek için veya bir e, rahatsızlık, bir ağrı sebebiyle kullandığımız korse yine omurganın doğal eğriliğini bozarak skolyoz, kifoz ve lordoz gibi omurga deformitelerine de yol açabiliyormuş. Buna dikkat etmemiz gerekiyormuş hocam. Ne düşünüyorsun?
Şimdi burada şunu, şunu söyleyelim, yani e, bu sütyen kullanımıyla alakalı olarak burada daha önemli olan aslında sütyenin yanlış kullanılmasından ziyade E, göğüslerin iriliği, yani ne kadar e, büyük olur ise, çok nadiren, çünkü bu tür kronik sırt ağrıları olan kişilerde e, cerrahi gerekliliği bile olabiliyor.
Evet.
Çok nadir olmakla birlikte.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
E, bu tür kişilerin bu tür sporlara, şimdi e, aynı hamile gibi düşünün. Yani hamilelerde nasıl ha, e, bel ağrısı daha fazla olur? Çünkü yer çekiminin etkisiyle vücudun dengesi bir, bir şekilde hamilelik esnasında bozuluyor.
Tabii bozuldu. Bilmediği bir denge bozukluğu oldu orada.
Ve siz bu hamilelik periyoduna hazırlıksız girerseniz, zayıf bile olsanız, e, omurgaya destek olan arka taraftaki adaleler zayıf ise ön taraftaki bu e, kilo artışı, e, her zaman alışık olmadığı bir dengedeki denge problemi e, arka tarafı zorlayacaktır. Adaleleri, eklemleri zorlayacaktır ve direkt olarak ağrıya sebep olacaktır ki hamilelik ve bel ağrısı diye e, ciddi bir konu vardır.
Evet.
Aynı şey büyük göğüsler için de geçerlidir.
Hı hı.
Büyük göğüsleri olan kişilerin de eğer sırt ve boyun adaleleri zayıf ise e, bu tür e, durumlarda e, çok sık sırt ağrıları, bel ağrıları, duruş bozukluğuyla birlikte ortaya çıkabiliyor. Ha, bu tür sütyenler, e, bu tür spor, yani adalelerin mutlaka güçlendirilmesi, duruşa dikkat edilmesi, e, hiçbir zaman bu kambur duruşu olabildiğince e, yapmamak, düzenli.
Tavsiyeniz ne oluyor genellikle hocam? İyice. Hı hı. Hmm. Hı hı. Genç kızlarımıza da aynı şeyi tavsiye edebilirsiniz değil mi hocam? Spor yaparak sırtlarını kuvvetlendirerek daha güçlü, daha böyle dik bir duruş, e, rahatsız etmeyecek bir noktaya gelebilirler.
Daha okul yıllarından itibaren, yani spor kırk yaşın öncesinde çok erken, on beş yirmili yaşlarda başlanması gereken ve sürekli hayatın sonuna kadar devam edilmesi gereken çok önemli bir durum.
Başlamak lazım. Hı hı. Hı hı.
Bu tür sütyenler, dar sütyenler sadece şöyle bir durumu var.
Hı hı.
Eğer çok dar olursa, özellikle omuz bölgesinde çok ciddi baskı yapıyorsa omuzda çökmeye sebep olabiliyor. Bu arkadaki kayışlar oradaki adalelerde gerilmeye, spazma sebep olabiliyor.
Hmm. Sebep olabiliyor.
E, ayrıyeten de bu büyük, büyük göğüslerin dışında bu tür ağrılara sebep olabilir. Ha, korseye gelirsek, e, bugün e, korse kullanımı özellikle spazm dönemlerinde e, kullanılabilen bir şey.
Hı hı.
Çelik balenli korseler olsun.
Hekimimiz önerdi, tabii taktık yani değil mi?
Mutlaka bunun belli bir süresi olması lazım.
Anladım.
Yani bu tür korseler bir hafta, on gün, hadi bilemediniz iki haftadan fazla asla kullanılmamalı.
Hmm. Hmm.
Alışkanlık haline getirilmemeli. Çünkü bu korse e, iyi niyetli bir spazmı çözsün diye, e, omurgaya destek olsun diye verdiğimiz korseler zaman içerisinde beldeki adaleleri zayıflatıyor.
Evet.
E, bu sefer daha büyük problemlere sebep olabiliyor.
Çok önemli bir yere parmak bastınız ve bu ve bunun gibi verdiğiniz tüm bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.